Oyunda olduğundan herkese merhabalar arkadaşlar, ben Olcay.
Ben de Mertcan. Bugün yeni bir videoyla tekrar beraberiz.
Terraria'nın 3. bölümü.
Aynen.
Uzun bir süre yoktuk.
Hepsi olacağı yüzünden.
Bir kere benim yüzümden değil şimdi.
Kimin yüzünden?
Tamam, benim yüzümden.
<laughs>
Ama ya İstanbul'daydım falan şimdi.
Yani ben de çalışıyorum, zaman kalmıyor.
Ya işte öyle.
Senin dediğin birinci bölümdeki şey bu muydu?
Neydi? Ha evet, sincapmış o.
O ağaç değil mi? Aynen.
Aynen. Kırıveriyorum işte.
Telefondan şeyi başlatmadık.
Neyi? Ben yaptım.
Tamam o zaman sıkıntı yok, ben de yap.
Ya aklıma bir şey geldi de.
Ne?
Bunu. Ha tamam. Tam ekran yapacaktım şeyden. F1'den sanırım.
Ne yapalım şimdi, gel bakalım. Neler var, neler yok.
Her şey var işte falan filan.
Ben bundan birinci bölümde hiç göremedim ya. Şimdi bayağı varmış.
Ama sincaptan mı?
Chestlerde bir şey yok. Malzemeleri buraya koyacağız. Tamam.
Hangi buraya var?
Başka gereksiz şeyler.
Chest'te ne var?
Senin silahın ne ya?
Benim silahım ne? Nimble Ebonwood Sword. Ebon.
Kaç vuruyor?
Bakayım. Artı 5 speed veriyor. 10 mil damage veriyor. Artı %4 kritik strike.
Hmm. Şuriken istiyor musun?
Yok. Fazla gerek yok. Şimdi şey yapmamız lazım bizim ya.
Bunlar işime yaramaz benim.
O NPC'lere, NPC'lere, NPC her neyse.
Ev mi?
Aynen, onları sonra yapalım.
Şimdi gel bir ip falan varmış.
Ne oluyor lan? İp falan.
Gel şuradan inelim. İndik mi buradan haritaya?
İnmişiz sanırım.
Aynen.
İlerleyelim ya, gel.
Tamam hadi.
Biz önceden hani video çekmezken ara falan olduğunda oynuyorduk.
Evet.
Ara sıra.
Ha, güzel.
Heh,
Suyun üstünde yürüyemiyorum.
alıştın tabii.
Tabii. Neyse, oradaki itemler aslında itemları buna aktarsaydık.
Ha, başka?
<laughs> Yok kalsın. Bakalım. Bu arada şey diyorlar bu neydi?
Ne?
Ya hani gök adası bulmuştum ya ben, onun adı her neyse. Hani o şey vardı.
Ha,
Yukarıda kuşlar falan, baykuş tarzı.
tamam anladım.
Orada ejderha falan diyorlardı beyaz ama. Ne tarafa, sağ mı sol mu?
İlerle işte.
Kuzen yardım et, düştüm. Işığım da yok. O iş. Seni seveyim. Aa, düştüm.
Ya nereye gittin oğlum?
Ya hiç bilmiyorum. Şey yok mu bende ya? Torç var 5 tane. Bak birimiz elinde tutsun, birimiz... Ne yaptım lan ben? Ha tamam.
Sen yapmadın be ben torç.
Aa, bu arada şeyi seçsene.
Ne? Ha.
Kırmızı. Adı her ne?
Ya buraya girmeseydik keşke ya.
Ne yapacağız ki? Bence bakınalım bir aşağı doğru.
Bilmiyorum. Bir şey yok.
Hop hop hop. Dur be. Bende şey var mı? Yok. O yeşil light mıdır? Nedir ondan işte. Koydum ben.
Çok dandik geldi bana burası ya. Gel şurada bir maden var.
Aşağıda mı?
Bak şu kırmızı kırmızı.
Ha. Of, şunları hiç sevmiyorum.
Ölmüyorlar lan.
Alıştın tabii diğer şeyde. Yan tarafta bat var.
Tamam gerek yok oraya ya. Onları topla yeter.
Kırmızı yanıyor ama. Artık yanmıyor. Aklıma şey geldi. Buradan insek buraya.
Aha.
Ne oldu?
Bir şey buldum da.
Tamam.
Tin.
Dur az beklesene.
Yukarıdan geliyor. Allah belanı versin ya. Kuzen ölüyorsun.
Neyse geldim. Az işim vardı. Sen devam et kuzen. Ses duyuldu mu ya?
Ne?
Ses duyuldu mu fazla?
Bilmiyorum ya. Fazla ses gelmedi. Merak et. 9.
Var ya.
Alsan onları.
Ya tam... Aa! Of of! Lan!
Oğlum ne yapıyorsun ya?
GG. GG.
Ya sen neden şuradakileri almadan aşağı atlıyorsun ki sürekli?
Ya ne bileyim ya, ben aşağıda bir şey yoktur diye. Ya var ya, bizim de misafirlerin geleceği zaman hiç sevmem. Ulan bir de çocuk var ya.
Misafir çocuğu.
Aynen. Tam sinir oluyor. Bir baktım misafir çocuğu odama geliyor. Aman tanrım dediğim.
Of.
<laughs> Güzel, sen oraya yap. Aklıma şey geldi.
Sen biraz ağaç topla da şu NPC'lerin eve mi başlasak?
Ya onu bunu bilmem de. Şey yapalım.
Ağacı geç de stone'dan mı yapsak ya?
Şu üste çıkalım mı?
Oğlum daha çok erken.
O da doğru ya. Neyse.
Yarasayı kesemiyoruz.
Bir 10. bölümde çıkarız.
O baykuşu nasıl keseceğiz bilmiyorum.
Onu ben de bilmiyorum.
Sen nereye düştün? Dur ben de öleyim bari. Allahu Ekber.
Tekbir.
Bırak beni be. Neyse.
Neyse tamam.
Öldük rahatladık.
Neyle öldün? Viking'e mi öldün?
Hmm. Allah.
<laughs> Tamam. Ya oğlum. Bize hemen şey yap. Direkt balta yap. Kılıcı mılıcı boş ver, balta yap. Meteor da düşmüyor ki arkadaş.
Dur şimdi şunları bar yapalım önce. Bir ne topladık biz?
Tavşan buraya nasıl düştü?
3.
Öldürme, evcil hayvanımız.
10 tane de bundan.
Ben yapamıyorum sanırsam.
Balta mı yapayım diyorsun? Balta pek bir fark yok arasında ya.
Ah, bar yapabiliyorum. Tin bar yaptım bir tane. 10 tane tin barım oldu.
Ha, balta yapmayalım da ileride yaparız ya. Pek bir fark yok arasında bence.
Tamam o zaman. Neden bu tin barları ayrı yere koydum? Birleştirdim. Sen hele kapan kapan.
Hmm. Timbarlardan iyi bir şeyler oluyor mu acaba?
Bilmiyorum.
Madenin var mı senin?
Yok. Bakayım. Hiç bak.
Bu tin.
Yakın zamanda hiç bakmadım.
Sanvil yapayım.
Lens var. Lensleri falan.
Ne?
Robi. Yıldız var.
Bundan da loom yapacağız ve bundan da yatak yapacağız.
Potları falan şuraya koy.
Yatak için silk lazım ama bir tane yetmiyor sanırım ya. Birkaç tane daha toplarsak yatak yapabiliyoruz.
Lens.
Ondan sonra
Kapı vardı be.
kaç tane lens var?
Dur. Dur. Kaç tane lens var? Bir tane. O da burada. Boss'u çağıramayız. Aklından çıkar.
Daha çok var bolsa da.
Aynen.
Şimdi yapacak bir şey yok.
Acaba buranın sonuna gidelim mi şuranın?
İlk bir mağaraya devam etmemiz lazım.
Ejderha. Aa. Saldır koçum.
Güzel bir şeyler çıkarsa daha iyi olur bizim için.
Hepsini ben öldürdüm çaktırma. Bu arada. <laughs> Kuzen ben yıldız olsam.
<laughs> E e
<laughs> Boş ver. Videoda bir şey demek <laughs> istemiyorum. O iş göz mü lan?
şunları öldürelim ya.
Hua, ben öldürdüm. Lens çıktı bir tane.
Tamam, biriktir onları.
Sen şunu öldür lo.
Oha, karanlıkta üstümden atlamış.
Atma lan üzerime. Bak.
Oğlum ne arıyorsun orada? Kaç o zaman.
Bir şey çıktı. Şekil. Şakıl. Tabii canım çok şekil. Biz buraya inmiş miyiz? Bak bakayım haritadan.
İnmişiz ya.
Aynen.
Işık var belli.
Torç var belli, çok belli. Fazla inmemişiz ama.
Dur bakayım. Gel devam edelim buradan. Kesin öldük.
Aynen.
Şuradaki chest'i inşallah görmüşüzdür. Allah belanı versin.
Biz buraya inmedik ya. Yok bir şey.
Aynen. Dur chest'i alalım ya.
Aa, adam geliyor, adam geliyor. Zombie man. Hihi. Senin 120 HP'n mi var?
Aynen.
Benim.
Sende 100 var, tamam. Çıkanı sana veririz life kristali.
Sonra sana verir, sonra bana verir, sonra yine sana verir, sonra yine bana verirsin. Bu sırada yok.
Bak şimdi buradan düşüp ölmeyiz.
Yok lan o kadar da değil.
Ne değil.
O kadar da ölmez be. Ölmem.
Oğlum bak öyle dümdüz gidiyorsun işte.
Aa! Tuzağa atladık. Abi.
Ha şunları topla da yatak yapacağız şimdi.
Toplayıver, öldüm. Gel şuraya. Aa!
Abi ibretlik değilsen neyim ya?
Paraları al lan, nereye gidiyor? Coinleri al.
Tuzağın üstüne düşmüş coinleri al diyor. Al ananı.
Neyse gündüz oldu.
Lan bu tuzağı buraya koyanı.
<laughs> Neyse ben şeye gideyim mi kuzen?
Sen bence hiç mağaraya inme.
Ben mağaraya inmeyeyim, ben direkt düz yardırayım. Belki o zaman daha iyi olur. Bakalım neler falan var.
Of, chest buldum hem de gold.
O iş. Bir gold deyince ben. Aman tanrım diyeyim.
Şu espriyi yapma ya.
Tamam. Geçen işte. Neyse.
Tamam sus.
Aa, bu şey değil mi lan?
Ne?
Earth Souls.
O ne be oğlum?
Ne bileyim o. O bunlar daha küçükmüş. Diğeri daha büyüktü. O kırmızılı böyle mağara adamları vardı ya.
Hadi bismillah. Bu ne lan? İşime yarayacak bir tane yüzük çıktı.
Ölüyorum diye.
Diğerlerini salla herhalde yani.
Ben çok güzel okçuyumdur. Bir tanesini ha getirdim. Aa. Aslında kolay ölüyormuş.
Ne bu? Silver çok iyi oldu ya. Topla topla.
Burasının döngüsü mü değişiyor? Evet. Kuzen mor bir yer oldu.
Corruption sanırım orası.
Aynen. Kaç. Geldiler.
Onlardan da toplasan iyi olur ama daha var onlar aslında.
Ağaç mı?
Yok, Corruption'da şeyden bahsediyorum. Bir şey çıkıyordu ya onlardan.
Aa, çok korkuyorum.
Rotten Chunk muydu? Öyle bir şeydi.
Kırmızı değil bu. Mor.
Tamam abi.
Ölmezsem iyi.
Oğlum ölmek için oynama şu oyunu ya.
Tamam. Ölmek için oynamıyorum. Yaşamak için oynuyorum. Şunu alıp kaçacağım. Diğer tarafa gireyim. Burası kötü. Buraya geçemeyeceğiz anlaşıldı. En kötüsü de baykuşlar.
Sen ilk bir kazma yapalım derim ya. Çok kötü. Cidden.
Ağaç keseyim mi?
Aynen.
Bana balta yap. Lütfen ve şunu başımdan çeker misin ya?
Şey yaratık geliyor.
Ula!
Ne yaptın?
Ne yapayım şu yaratığı şimdi? Eater of the Souls.
Nereden çıktı o be?
Ya o dedim ya, Depression mıdır nedir? Mor bir yer. Takip etmişler.
Kalpten mi çıktı?
Hayır ya, kalpten çıkmadı.
O boss değil değil mi şu an öldüğün şey?
Hayır, boss değil.
Ha.
Normal canavar küçük. Aslında o birazcık daha büyüktü sanırım.
Onu yeneceğimiz yok. Baykuşlardan daha zor. Diyemem.
Kapayayım şuraya da girmesinler.
Tamam sen kapa. Bir tane mana var şuraya bak. Yıldız toplamak iyidir.
Topla topla.
Ama hiç yıldız göremedim.
Of.
Gece olunca toplarız artık.
Gezinmiyorsun değil mi yukarıda? Bir iş yap.
Yok ya, ağaç kırıyorum valla. Kaç tane oldu söyleyeyim mi?
He, söyleme. Hiç merak etmiyorum.
Bulutları görürsem söyleyeceğim. 245.
Of. Abi cahil.
245 var.
Şuraya kırarsam öleceğim büyük ihtimal ama.
Videoyu kaç dakikada bitireceğiz? Kaçıncı dakikada?
Belli olmaz ya. Ruh halime bağlı.
20'de bitirelim bence. Hı?
He?
20'de bitirelim bence.
Bakarız ya.
Tamam bakalım.
Kaç oldu ki şu an zaten?
16.32.
Daha var o zaman.
Bir, işte sen madene inersin öldüğün zaman falan şey yaparız. 3. bölüm bitiririz. 4. bölüme başlarız belki.
Ya ben kolay kolay ölmem de.
O da doğru. Senin ölsen yok.
Bilerek. Aha.
Aa, ha. Ne oldu?
Tuzağa bastım, ne olacak?
Bir de bana cahil diyor beyler.
Ölmedim ama.
Olabilir. Ben de ölmedim.
He, ölmeyene bak.
Ben şeye öldüm. Aslında tuzağa öldüm doğru da. Bir atladım <laughs> tuzağa denk geldi sanırım.
Şurada bir iki chest daha bulursam çok süper olacak.
Meteorite.
Yemin et. Allah.
Yok lan.
İşte bu sefer vallahi gidiyorum ha.
Kim öldürüyor?
Tuzak.
He? Ah keşke ölse tuzağa da.
Büyük konuşmayacaksın.
Eşit olsak.
Büyük konuşmayacaksın bu oyunda.
Tabii canım. Sen çok küçük konuşuyorsun. <laughs>
Hop.
Gülmedim.
Ne?
Gülmedim diyorum.
Lan espri mi yaptık?
Ben yaptım.
Allah'ım.
Kendi. Kız ne yapıyorsun yazmış, cevap vermedim.
Fıkrasına gülünmeyen adam.
Hiç gülmedim.
Bir dakika, bir şey oldu az önce de ne yaptım ben?
Ağlıyorum şu anda.
Aa, kablom varmış burada ya. Neyse.
Lütfen öl.
Oo, buralar sakat.
Değil mi?
Solucan bile bile üstüme geliyor. Kafama atacak anlamadım da.
<laughs>
Cins cins işler yapıyor.
Dikkatlice güldüm. Yalnız o... Neyse sen şey yap kuzen.
Hey.
Ben de şuraya doğru yol alayım. Bakalım burada neler varmış. Hiç gittim ya buraya. Oha gitmişim ama.
Oğlum gezinme.
Yok ya gezinmiyorum merak etme. En fazla oyalanıyorum.
Oğlum
Ağaç falan topluyorum ya.
işe yarar bir şeyler yap.
Ağaç toplamak işe yarar değilse gezeyim.
Lan gezinme diyoruz gene gezin diyor.
La gezinmiyorum. Ağaç toplamak işe yaramazsa gezineyim diyorum.
E bak gene diyorsun.
Burayı terk et. Ağaç topluyorum diyorum.
Ya sus lan. Lafı dolaştırıyorsun.
Gezmiyorum.
Bir şey dediğin yok.
Hadi lan oradan.
Böyle olmuyorsa böyle yapayım. Öyle olmuyorsa böyle yapayım. Güm. Aha.
5, 4, 3, 2, 1 ve 20 dakika oldu.
Değişik bir şey buldum ama.
Yaşasın.
Tamam ya olsun.
Daha ne oluyor lan?
Bu suda bir şey var ama.
Ne var?
Bilmiyorum. Aha life kristal buldum.
Life Crystal. Aa bana ver onu.
İnşallah alana kadar ölmem de.
Ölme. Ölürsen burayı terk et. İstersen kullanabilirsin.
Evet istiyorum.
Kullandın mı?
Hayır.
İstersen kullanabilirsin.
İstiyorum ama hadi neyse. Neyle alıyorduk lan bunu?
Ya kullan istiyorsan. Benim için fark etmiyor.
Tamam be oğlum ağlama sus.
Bana ver lan onu. Karlar ülkesinde geze geze geziyorum.
Atlıyorum direkt aşağı. Öleyim o zaman ya.
Çabuk ağaç topla çabuk.
Lan o kadar maden topladık. İyi bir şeyler yaparız inşallah.
Eve yetişmem gerek yoksa Mertcan gezdiğimi anlayacak.
Bu bölüm
Merak etme kuzen. Evdeyim ben, işe yarar bir şeyler yapıyorum. İşten caymadım yani.
Slime'a kafa atacağım şimdi.
<laughs> 10 saniye sonra
Lan.
Mertzan is dead. İşte gene aynı şekilde olacak yani. Bu sefer
Aha ölüyorum.
yurt dışına yani.
Haha. Allah öldüremedi diye seviniyordum. <laughs> Küçükleri çıktı. Ulan var ya.
Lan bebek slime öldü.
Öldüremedi diye seviniyordum var ya. Olamaz böyle bir şey ya.
İstiyorsan bitirelim, bir sonraki videoya da başlayabiliriz.
Dur şu itemleri yapalım.
Bende wood var.
Neymiş lan bu? Değişik.
Wood mu? Odun.
Aa, değişik bir item var ama kristalle yapılıyor.
Ha.
Ne attın sen?
Boş ver.
Ne attın lan çok merak ettim.
Şu rope'nin bir ipi var, tamam mı? Bak şöyle göstereyim sana. Bak sen böyle.
Abiciğim.
Bak.
Dur dur tamam bakacağım dur.
Bak hemen bak.
Dur dur heyecan yap. Ha bakıyorum.
Bakıyor musun?
Evet.
Bak. Hadi.
O ne lan öyle?
Ya bak şimdi gene yapamadım ben onu.
Lan anladık anladık ne işe yaradığını da o ne öyle?
Bak buraya asıyorum böyle, çıkıyorum buradan.
Ha, nasıl fırlatıyorsun onu?
Sağ tıklıyorsun. Pardon, sol tıklıyorsun.
Barlar nerede ya? Ben barları almışım demek ki. Anladım.
Bir tane lensimiz var, yaşasın.
Şimdi
Ya çık önümden.
pickaxe yapacağız.
Çıkar mısın önümden?
Pickaxe. Hangi pickaxe daha fazla vuruyor? Bir dakika.
İki tane lensimiz olsun. Yaşasın. Yaşasın.
Dur ya şu
Bizim niye ayakkabımız yok?
anvil var değil mi? Aynen.
Ayakkabımız var da.
Yatak nerede ya? Şu yatağı çıkaralım aradan bir.
Yatağı getir.
Yatağı bulamadım ya. Bir dakika niye bulamadım ki ben onu? Allah Allah. Dur ya ne kırdın? Şey azalıyor ya kırma.
Ne azalıyor?
Craft edebileceğim item.
Anlıyorum. O yüzden bay bay.
Allah Allah ben toplamadım mı? Toplamışım.
Beklesene az kuzen. Siz videoya devam.
Dur bakayım. Bir tane şundan yapayım da belki bununla alakalıdır.
Sen burada bir şey kırdın mı? Ha ha tamam. Tamam. Şimdi. Gene göremiyorum, lanet olsun ya. Cidden olamaz böyle bir şey ya. Dur şundan da yapayım ya. Aha. Tamam tamam. Şimdi şunu şöyle bir koyalım. Spawn point set.
Geldi misafir çocuğunu bu yüzden sevmiyorum kuzen. İşte bu yüzden sevmiyorum. Ya çizgi filmi kanalı aramak nedir?
13. Bir dakika şimdi 12 altın. 12 12 24 tamam.
Hoa.
Kuzen
Ha?
al. Sana kötü olan kazmayı verdim kendime.
Ne? Al işte. Benim kuzenden bu beklenir işte. <laughs> Helal olsun kuzen.
Bir farkı yok ya. <laughs> Sadece benimki daha büyük.
Hadi ya bakayım. Bak kırdık ya koyamıyoruz.
Salla bakayım.
Ya ben bunu kırdım. Ya seninki niye büyük?
Yapacak bir şey. <laughs> O nasıl soru lan?
Ya.
Seninki niye büyük? Neyse hadi bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere.